Aleyhine tek kelime etmeyeceğim baba. O ne yaptıysa ülkesini savunmak için yaptı.
Hala savunmaya çalış.
Ya devlet başa, ya kuzgun leşe.
Bir Zamanlar İstanbul dokuzuncu Bölüm birinci Fragman Gerilim, ihanet ve sadakatin sınandığı Bir Zamanlar İstanbul'da fırtına bu bölümde daha da sert esiyor. Kenan'ın ölümü tüm dengeleri altüst ederken, şüphelerin odağında tek bir isim var: Ali. Kenan'ı öldürmüşler. Sence kim yaptı? Tabii ki Ali. Seher ise, herkesin karşısında dimdik duruyor: Ben Ali'nin aleyhine tek kelime etmeyeceğim baba. O ne yaptıysa, ülkesini savunmak için yaptı. Ancak ailesi onun bu tavrından endişeli: Sen Ali'nin hayatına girdiğinden beri bizim huzurumuz gitti Seher. Farkındasın değil mi? Devletin derinliklerinden gelen tehditler ve sarsıcı gerçekler ortaya dökülürken, Ali geri adım atmıyor: Ben hayatımın sonuna kadar hapislerde çürürüm, sen de. Ölsem de ben bırakılıp hiçbir şey söylemeyeceğim. Mithat'ın karanlık planları ise tehlikeyi daha da büyütüyor. Mithat kasetten vazgeçmeyecektir. Biz de vatana o hainlere karşı müdafaa etmekten vazgeçmeyeceğiz abla. Ve son söz, bu aşkın önündeki en büyük duvarı özetliyor: Siz ayrı dünyaların insanısınız. Olmaz. Siz isteseniz de olmaz. Bir Zamanlar İstanbul heyecan dolu dokuzuncu bölümüyle bu hafta ekranlarda. Kaçırmayın.